Bazı insanlar başkalarına ışık olur ama fark etmeden kendi içindeki ışığı söndürür. Bugün size bir öğretmenin, Derya'nın hikayesini anlatacağız. Bir zamanlar tutkuyla mesleğini yapan bir kadın, yavaş yavaş görünmezleşen duygularının içinde kayboldu. Bu sadece onun değil, yüz binlerce kişinin hikayesi. Bu tükenmişliğin sessiz çığlığı. Derya otuz iki yaşında, yedi yıldır ilkokul öğretmeni. Mesleğini seçerken idealleri büyüktü. Çocuklara umut olmak, öğrenmeyi sevdirmek. İlk yıllar neşeyle doluydu. Ama pandemiyle birlikte yük arttı. Uzaktan eğitim, velilerin artan baskısı, sistemin çarpıklığı. Derya bir gün eve geldiğinde çantasını bırakıp yere oturdu ve sadece sustu. Ne konuşacak gücü vardı, ne de bir şey hissetmenin anlamı. Her gün tekrar eden görevler artık sadece otomatikleşmiş hareketlerdi. Tükenmişlik yalnızca fiziksel yorgunluk değil, duygusal bir tükenmedir. Kişi yaptığı işten uzaklaşır, aidiyet hissetmez, motivasyon kaybeder. Özellikle öğretmenlik gibi duygusal emeğin yüksek olduğu mesleklerde bu daha yaygındır. Toplumun beklentileriyle kişinin kendi sınırları çakıştığında kişisel alan yok olur. İş, hayatı ele geçirir. Bir noktadan sonra çocukların yüzüne bile bakamıyordum. Onları sevmediğimden değil ama içimde artık yer kalmamıştı. Gece geç saatlere kadar plan yapıyor, sabah zorla uyanıyordum. Kendime, ben hep böyle miydim diye sordum. O noktada yardım almaya karar verdi. Terapide öğrendiği ilk şey şu oldu. Tükenmişlik, zayıflık değil, uzun süre güçlü kalmanın bedelidir. Derya için toparlanma süreci durmayı öğrenmekle başladı. Günlük tutmaya başladı. İş dışında yalnızca kendisi için yaptığı küçük ritüeller geliştirdi. Müzik, doğada yürüyüş, meditasyon. Hayır demeyi öğrendi. İdeal öğretmen mitinden vazgeçip yeterince iyi olmanın değerini fark etti. Destek gruplarına katıldı. Başkalarının da aynı süreçten geçtiğini görmek yükünü hafifletti. Küçük değişimlerle büyük boşluklar onarılmaya başladı.
Derya hala öğretmen. Ama artık sadece öğretmiyor. Kendi içindeki çocuğu da duymaya çalışıyor. Çünkü iyileşmek sadece dış dünyaya değil, iç dünyana da yönelmekle mümkün. Tükenmişlik seni bulduysa, yalnız değilsin. Durmak, yardım istemek ve yeniden başlamak en insani şeydir.